Razı olsun. Cengiz abinin rozetini takmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi Serdar Soydan Beyefendi'yi beraber şöyle bir hatıra fotoğraf da çekelim. Yücel Bey buyurun, Murat Başkanım buyurun.
Ailesi de böyle bir gelsin.
Aile adına Cengiz kıymetli bir ağabeyimizi. Bundan sonra bizle birlikte hareket edecek, bizle beraber yol yürüyecek. Biz onunla beraber daha güçlü olacağız Allah izin verirse. Bugünden sonra tıpkı Cengiz abi nasıl geldi bize destek verdi. Biz bugünden sonra daha güçlü olduysak Havran Özden Başkanımla birlikte daha da güçlü olacağız Allah izin verirse. Havran Başkanım üç yıl çok yakıştı. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah hayırlı uğurlu etsin. Cengiz abi bir şey söyler ister misin? Bir şey söylemek ister misin? Havran Başkanım bir şeyler söylemek ister misin?
Zaten bizim eski yuvamız burası. İşte zamanla ihtilaflar hep ayırdı ama gönlümüz her zaman için milliyetçilikte. Her zaman milliyetçi olarak yaşadık, milliyetçi olarak doğduk, milliyetçi olarak da inşallah yaşayacağız. Hep beraber yaşayacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bunlar bizi güçlendirecek. Ben bu vesileyle tekrar kendilerine teşekkür ediyor. Başarılar diliyorum. Hoş geldiniz.
Katılımlarıyla bizleri onurlandıran, gururlandıran kıymetli büyüklerime partimize geldiklerinden dolayı hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Ve sözü belediye başkanımız İbrahim Gül'e bırakıyorum.
Evet, ben de bugüne kadar zaten belediye meclisimizde uyum içerisinde çalıştığımız kıymetli büyüğüm Cengiz Saklar abime, meclis üyemize aramıza geldiği için, tekrar aramıza geldiği için hoş geldiniz diyorum. Allah ondan razı olsun ve inanıyorum ki daha güzel işler hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bir de Belen'in gerçekten siyaseten çok önemli değerlerinden, duayenlerinden bir tanesi, geçmiş dönemlerde belediye başkanlığımızı yapmış kıymetli büyüğüm Havran Özden Beyefendi'ye de aramıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Allah sizden razı olsun. Artık Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı Belen'de çok daha güçlü olacak inşallah.